Söyle bana, ki kimsin, kimsin sen?
Kim olduğum önemli değil.
Aa, evet doğru. Ama ben kim olduğunu öğrenmek istiyorum. Neredesin?
Sen Allah'ın kim olduğunu biliyorsun, öyle değil mi? Eğer bilmiyorsan şimdi öğrenirsin. Şimdiye kadar birçok kişi buraya geldi ve o lambayı almayı başaramadı.
Ah, e, söylesene, ka- kaç kişi geldi ve hepsi öldü mü?
Ne?
Biraz önce çok kişi geldi dedin ya, hani şu lambayı alamamışlardı. Söyler misin kaç kişiydi?
Çok konuşma. Ben sadece sana örnek veriyordum. Buraya gelmeyi sen istedin. Ama şunu unutma. Sadece iyi niyetli ve temiz kalpli bir kişi o lambayı almayı hak eder.
Niyetim iyi. Ama ben bir hırsızım. Peki şimdi ne yapacağım?
Lambayı alıp buradan gitmek için sadece beş dakikan var. Eğer bu süre içinde buradan çıkmayı başaramazsan, o zaman sonsuza kadar burada yaşayacak ve burada öleceksin cesur delikanlı.
Aa, bu lambayı almak çok kolay bayım. Aa, yani yüce ses. Evet, yüce ses diyecektim.
Demek çok kolay. İşe başla o zaman.
Hı? Lamba her denememde daha da yükseğe çıkıyor. Sanırım yakında tavana değer bu lamba.
Bu işin kolay olduğunu söylemiştin, öyle değil mi?
Ee, evet, şey...
Evlat, sadece dört dakikan kaldı. Eğer bu sürede buradan çıkamazsan sonsuza kadar burada hapsedileceksin. Ve o gördüğün kapı bir daha asla açılmayacak.
Biliyorum. Bu kitaptaki sır açığa çıkacak ve beni o adama götürecek. Ve bu krallığa kimin komplo kurduğunu öğreneceğim.
Peki içinde ne yazıyor? Yoksa o kitabın içinde şiir mi var? Çünkü erkeklerin çoğu şiir yazar prensesim. Bir gün arkadaşım bana kitabını vermişti. Kitabın içinde o kadar aptalca şeyler yazıyordu ki anlatamam. Şiiri tam olarak şöyleydi. Bak aslan geliyor, hadi durma koş. Kötü bir şairdi. O çocuğun ismi Ala...
Bu gerçekten umurumda değil Pidi.
Evet, sanırım haklısın.
Bu kitapta şiir yok. Ama Bağdat'taki yolsuzluk ve yasa dışı faaliyetlerin tüm kayıtları bu kitabın içinde mevcut. Bu yazılanlardan anladığım kadarıyla Bağdat'ta büyük çapta yasa dışı işler yapılıyor Pidi. Örneğin yasa dışı alkol satıyorlar, insanları köleleştiriyorlar, onları dilendiriyorlar, onlara hırsızlık yaptırıp paralarını alıyorlar. Pidi, bu kitabın içinde çetedeki bazı insanların isimleri var. Mesela bu isim, Takla, Mota, Namkin ve Muçmunda.
Prensesim, bu adamların isimleri ne kadar kötü değil mi?
Bunlar gerçek isimleri değil. Eğer biri bunu ele geçirirse gerçek isimleri ortaya çıkmaması gerekiyor.
Oo, peki bu çetenin lideri kim sence?
Pidi, bu kitaba göre en alttaki adamların ismi yazılmış. Daha sonra da onun üstündeki adamın ismi böyle devam ediyor. Sonra da bu demek oluyor ki kitabın son sayfasında
Çetenin liderinin ismi yazacak. Peki ne yazıyor orada?
burada bir isim yazıyor ama ben okuyamıyorum. Onun ismi M ile başlıyor, D ile bitiyor. Ortadaki harfler silinmiş Pidi.
Peki nasıl silinmiş?
Ah! Hepsi o aptal yüzünden. Eğer o aptal çocuk karşıma çıkmış olmasaydı şu anda bu ismi öğrenmiş olacaktım. Bunların hepsi o hırsız yüzünden oluyor Pidi. Bu aptalın neden benim yoluma sürekli olarak çıktığını merak ediyorum. Neden?
Prenses! Kitap!
Ben ne yapıyorum?
Keşke bu mağaraya hiç gelmeseydin delikanlı. Annenin dizinin dibinden ayrılmayıp yemek yapmayı öğrenseydin keşke.
Annem. Annemin her zaman için bir çözümü vardır. Annem olsaydı ne yapardı acaba?
Alaaddin. Çözüm bazen gözümüzün önündedir oğlum. Ama bizler o sorunla o kadar çok uğraşıyoruz ki bunu asla göremiyoruz, öyle değil mi? Çık hadi. <laughs>
Annem her sorunun mutlaka kolay bir çözümü vardır derdi. Acaba bu sorunun çözümü ne? Bir iple yılan her zaman karıştırılır. Ama sanırım bu sefer bu ip kendini bir yılan sanıyor. Hey dur, beni dinle. Ben, ben yılanlara saygı duyarım. Belki bilmiyorsun ama ben yılanlarla dans etmeyi gerçekten çok severim. Evet, bunu sana göstereyim mi, ister misin?
Bu çocuk gerçekten bu sihirli lambayı hak ediyor mu merak ediyorum.
Ben ben gerçekten yoruldum artık. Flüt. Bu ipi kullanarak sihirli lambaya ulaşmam gerekiyor.
Sağ ol dostum, ee, yani Yüce Ses. Umarım bir daha görüşmeyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.